Onlar yaban hayatının koruyucuları. Kimi zaman bir iz, kimi zaman da silah sesinin peşine düşüyorlar. Yaban hayatının gelecek nesillere aktarılabilmesi için kaçak avla mücadele önemli. Çünkü nesli tehlikede olan hayvanlar var. İşte bu önemli görev için Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü personeli devrede. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Kırıkkale'deki Sarıkayalar mevkiinde de rutin denetimler yapılıyor. Burası Karaca'dan Bıldırcı'na yaban hayvan çeşitliliğinin yoğun olduğu bir ablak. <laughs> Av koruma memurlarının mesaisi sabahın erken saatlerinde başlıyor. Sarp parazi ya da dondurucu soğuk onlar için engel değil. Kaçak avla mücadelede en önemli faaliyetlerin başında izleme geliyor. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü personeli Sarp arazide izleme faaliyetlerini işte bu şekilde gerçekleştiriyor. Arkadaşlar ağaçlandırma sahasında e, 3 adet avcı görülmüş. onlara müdahale için, belge kontrol için bir sahaya hareket edelim. Şu anda yapılan izleme sonucunda ağaçlandırma sahasında yani avın yasak olduğu bölgede 3 avcı gözlendi ve şu anda onlara müdahale için ekipler harekete geçti. Uçsuz bucaksız arazide gözlenen avcıların peşine düşüldü. Dağ tepe açıldı ve avcıların ağaçlandırma sahasının dışında olduğu tespit edildi. sıra evrak kontrolüne geldi. belge arkadaşlar. Şu anda neye bakıyoruz? Şu anda e, Avbis e, sistemi üzerinden, Av bilgi yönetim sistemi üzerinden avcıların bu aparça sarı kayalar genel avlarından... izinlerinin veya kotaların olup olmadığına bakıyoruz. Burada. Avcıların hem ruhsatları hem izinleri bulunuyordu. Evet, teşekkür ederim. Sağolsun DKMP personelimiz, e, bu konuda çok hassaslar. E, doğal hayatın sürdürülebilmesi için bu kontroller kesinlikle şart. Ancak her zaman denetimler bu kadar kolay olmuyor. Bazen saatler süren arazi taramaları ya da kovalamacalar da yaşanıyor. O olaylardan birinde Kırıkkale İl Şube Müdürlüğü personeli Hakan Tonga, kaçak avcılar tarafından darp edilmiş. İşini yaptığı için saldırıya uğrayan Hakan Tonga'nın avcılara mesajını et. Belgeli, kurallara uyan avcıların biz dostuyuz. Biz hiçbir zaman onlara karşı bir art niyetimiz olamaz. Ama belgelere uymayan, avcılık konusunda hiçbir fikri olmayan insanların her zaman biz karşısındayız. Av koruma memurlarının özverili çalışmalarıyla kaçak avcılığa geçit verilmiyor. Son 4 yılda yaklaşık 48 bin kaçak avcıya işlem yapıldı. 60 milyon lira ceza kesildi. <laughs>